Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bakın Chris'in yeni arkadaşı Blank 1545. Geçen bölümün sonunda karakola girdi. Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka gidin. Önceki bölümü şu an çıkan kartlardan izleyin. Blank çok güçlü bir efsane. Yani Bobby de onu tam olarak aslında bilmiyor ama şu anda karakola girdi ve karakolun içinde Bobby bizim polisi bayıltmış. Polisi bayıltmış. Kapıdan nöbet tutan polisi bayıltmış Bobby.
Onu acilen yakalayıp etkisiz hale getirmeliyiz.
Tamam da şu an silahımız falan yok ki. Nasıl yapacağız bunu? Tamam bir dakika, en azından nereye gittiğini görelim. Chris'i kurtarmaya geldi büyük ihtimal dostlarım. Chris şu anda bu karakolda tutsaktı. Ted de aynı şekilde. Büyük ihtimal onu kurtarmaya geldi. Oğlum silahları niye atıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Yardım et. Polise bak, kaçtı. Baba etrafa iyi bak. Baba etrafa iyi bak. Her an bir yerden fırlayabilir dostlarım. Bakın benim kolumu koparmıştı o. Yani Blank 1545 benim kolumu çekişip kopardı. Ekranda şu an o görüntüleri görüyorsunuz. Tehlikeli bir efsane ve tam olarak ne olduğunu bile bilmiyoruz onun. Orada mı Bobby?
Burada yok.
Orada da yoktur. Yukarıda büyük ihtimal Chris'i kurtardı, ben sana diyeyim. %100 Chris'i kurtardı Bobby, ben sana söyleyeyim. Dikkatli ol. Bobby dikkatli ol. Her an bir şey olabilir. Chris burada mı? Chris? Chris burada mısın? Lan bunun hücresini kim açmış? Bobby her an bir yerden çıkabilir. Dikkatli ol. Her an bir yerden çıkabilir. Teddy. O kırmızı kafalıyı gördün mü?
Ben bir şey görmedim Boralo. Ne kırmızı kafası?
Bobby orada. Bobby orada. Tara. Bobby. Allah senin cezanı versin lan. Aa, aa, bırak beni. Aa! Öküze bakın dostlarım, öküze bakın, direkt fırlattı Bobby. Biz bunu bu şekilde öldüremeyiz, ben sana söyleyeyim. Bizim bunu bu şekilde öldürmemizin imkanı yok dostlarım. Bizim bunu bu şekilde öldürmemizin imkanı yok. Lan kaçıyor Bobby, kaçıyor, sık. Mermi bitti, mermi bitti. Doldur, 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 doldur. Buraya gel, buraya gel. Bobby yakalamamız lazım. El hareketi yap, bir şey yap hadi. Bobby hadi saldır. Chris'i götürüyor Bobby. Gel lan buraya. Öleceksin oğlum, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Ölmüyor ki dostlarım, baksanıza. Adama hiçbir şey işlemiyor, delireceğim şimdi. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bobby yakalamamız lazım. El hareketi yap, bir şey yap Bobby, yakalamamız lazım. El hareketi yap, bir şey yap.
Koş yakala yapamam şu an.
Ya ne alaka Bobby? Niye yapmıyorsun bir şey? Chris'i kaçırıyor diyorum oğlum, Chris'i kaçırıyor. Bu bizim başımıza ne kadar büyük bir bela açabileceğini bilmiyor musun? Onu yakalamamız lazım. Onu acilen yakalamamız lazım. Buraya gel. Hayvan gibi de hızlı koşuyor. Nereye gitti lan bu Bobby? Oha! Koşmamız lazım. Bobby niye el hareketi yapmıyorsun oğlum? Ha delireceğim, Bobby el hareketi yapmıyor dostlarım şu an. Farkında mısınız? Direkt el hareketi yapmıyor yani. Nereye gitti bu? İzini kaybettim. Oğlum nereye gitti adam? Hayır ya. Hayır, Chris'i kaçırdı ya. Göz göre göre Chris'i kaçırmasına izin verdik. Göz göre göre. Bir dakika, belki buradan gitti. Onu bulmamız lazım dostlarım. Onu acilen bulmamız lazım. Onu acilen bulmamız lazım. Yani adama ne kadar mermi sıkarsanız sıkın. Bir şey olmuyor. Bu nasıl bir şey bilmiyorum. Bobby de bu garip bir efsaneyle alakalı bana bir bilgi falan da vermiyor. Çıldırtıyor beni yani. Onu artık bulmamız mümkün değil, ben size söyleyeyim. Hiçbir yerde gözükmüyor. Yok. Yok, kaybettik Bobby, ben sana söyleyeyim. İzlerini tamamen kaybettik Bobby. İzlerini tamamıyla kaybettik. Tamamen kaçıyor, Chris kaçıyor Bobby.
Bobby çık oradan. Hayır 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 hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Bobby git Chris'i yakala. Bobby git Chris'i yakala. Git Chris'i yakala. Oğlum sen nasıl bir manyaksın ya? Mermi bitti. Reload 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 yap. Senin ben tipine tüküreyim dostlarım. Hayatımda gördüğüm en güçlü insanlardan bir tanesi. Bobby niye bota binmiyorsun, koşarak kovalıyorsun ya sen nasıl? Bobby bilerek dostlarım beni delirtmeye çalışıyor herhalde şu an, bilmiyorum. Ölmüyor. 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 Mermi yenile, mermi yenile, mermi yenile, mermi yenile, mermi yenile. Niye bu mermiyi yenilemiyor? Delireceğim. Lan geliyor, hayır. Hayır geliyor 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 geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tamam bir dakika bir dur. Bekle tamam bir dakika dur. Tamam attım silahımı tamam. Tamam teslim oluyorum tamam bak. Bak gördün bak şu an teslim oluyorum. Follow me tamam mı? Beni takip et. Follow me. Anlıyor musun İngilizce, Türkçe? Hangi dilden konuşuyorsun bilmiyorum. Beni takip et. Gel beni takip et. Yürü. Yürü. Başka bir şey yapacağız dostlarım. Hazırladığım şeyi artık devreye sokma vakti geldi. Ya geliyor tamam arkamdan geliyor geliyor geliyor. Plan B'yi aktif edeceğim. Şu an başka bir çarem kalmadı. Yani onu bu şekilde öldürebileceğimizi zannetmiyorum. Bu imkansız gibi bir şey. Yapacağımız tek bir şey var dostlarım. Bobby ile bir haftadır üzerinde çalıştığımız şeyi bu yaratığın üstünde denemek. Siz de bunu çok seveceksiniz. Eskiye gideceksiniz. Bayağı hoşunuza gidecek. Ama önce beni takip etmesi gerekiyor ve benim hızlı bir şekilde sistemi çalıştırmam lazım. Tamam köye doğru gidiyorum. Çok az kaldı. Hayır bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buradan nasıl atlayabilirim? Şuradan şöyle atlar mıyım? Buradan böyle gelirim tamam. Buradan da böyle gelirim. Geliyor mu arkamdan? Umarım geliyordur. Gelmiyor. Geliyor tamam, arkamdan geliyor, arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Harika. Harika harika harika. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi çok az vaktim kaldı dostlarım. Bunu yapmam gerekiyor ama hızlı olmam lazım. Eğer hızlı olmazsam bunu başaramam. Eğer hızlı olmazsam bunu yapamam. Catalina neredesiniz? Catalina burada mısın? Catalina buradayım buradayım buradayım.
Buradayım, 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 buradayım.
Catalina saklanmanız lazım.
Kullanmayacak mısın sakladığın şeyi?
Kullanacağım. Kullanmaya geldim tamam. Siz saklanın tamam mı? Geliyor mu bu? Tamam Catalina geliyor arkada. Siz saklanın bak. Onu oraya yönlendirmemiz gerekecek tamam mı? Siz şu an saklanın.
Tamam.
Herkes saklansın. Hallediyorum hadi. Hadi bir yere saklan. Tamam dostlarım.
Dikkat et.
Artık vakti geldi. Kapat garaj kapısını. Kapat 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 kapat. Tamam. Burayı ilk defa görüyorsunuz. Biraz karışık biliyorum. Bekleyin şimdi önce şunu bir açmam lazım. Açmam lazım. Planımı devreye sokacağım. Şu kabloları al. Şunu al. Bastım. Tamam ses geldi. Şu anda reaktörler aktif olmuş olması lazım. Şunu bir indirip kaldıracağım. Şunu indireceğim. Tamam reaktör sesi bir daha geldi. Eğer ne yapacağım diye merak ediyorsanız izlemeye devam edin tamam mı? İzlemeye devam edin. Kabloları yerleştir. Kabloları yerleştir. Kabloları yerleştir. Hepsini bağlamam lazım. Tüm reaktörleri bağlamam lazım. Tamam bağladım. Şalterleri aktif edeceğim. Şalterleri aktif edeceğim. Ettim. Çalışması lazım. Çalıştı. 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 Şimdi bu ne diye soracaksınız dostlarım. Bu garip kapsülün içine girdiğim zaman başka bir dünyaya gideceğim. O dünyada efsane silahlarımız var. Ve Blank'i de oraya götürebilirsek, Blank de oraya gelirse, yani buraya gelirse ve bu reaktörün içine girerse, kapsülün içine girerse o da bende gelecek. İşte bunu yapmamız gerekiyor. Ama önce Blank'i beklemem lazım. Tek başıma gitmek istemiyorum. Onu da götürmek istiyorum. Çünkü onu yok etmemiz lazım. Bu Blank'ten kurtulursak Chris de zayıflayacak. Ve artık gerçekten düşman istemiyorum. Tamam kapsül şu anda hazırda beklesin. Benim Blank'i buraya çekmem lazım bir şekilde. Benim bir şekilde buraya Blank'i çekmem lazım. Bunu kıramıyor muyum lan ben? Tam kırdım. Nerede bu?
Oğlum daha demin arkamdan gelmiyor muydu bu benim? Nerede bu ya? Delireceğim şimdi, bu nerede? Orada. Lan buraya bak. Blank. Şşş. Bak bak buradayım, gel içeri gel. İçeri gel. Gel. Evet evet. Gel bakalım, gel bakalım tatlı çocuk. Gel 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 gel. Gel. Gir kapsüle. Gir kapsüle. Ekran mavi oluyor. Ekran mavi oluyor. Hadi. Hadi. Hadi ışınla artık beni. Hadi öleceğim yoksa ışınla beni. Işınlanıyorum. Geldim. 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 Geldim, hızlı olmam lazım, geldim. Şu anda farklı bir dünyadayız dostlarım. Bu Blank denen garip varlığı zaten biz bize saldıracağını biliyorduk yani, bunu farkındaydık. Bu yüzden de böyle bir dünya hazırladık. Baba eve bakın, burada bir sürü silahım var. Yani silahımız var aslında, bakın burada portal silahı var. Bunu eskiler bilir. Codeman serisini falan izleyenler bu silahı bilir dostlarım. Ve bu silahı seviyorsanız şu an videoya beğeni bırakın, abone olun. Minigunlarımız var, bunu Bobby ile özel olarak kullandık. 5.23.13 videosunu izleyenler bilir. Bobby ile minigun kullandığımızda ne kadar tehlikeli olduğumuzu biliyorsunuz. Bir de böyle TNT var dostlarım, 20 çarpı, yani bir TNT'yi patlattığınız zaman sanki 20 TNT'yi patlatmışsınız gibi oluyor. Bayağı garip eşyalar var, bunları şimdi alacağım direktman. Hızlıca şöyle bir envanter düzeni yapmam gerekiyor. Şunu bırak abi, şunu bırak. Kazma burada kalsın. Portal silahını buraya ver. Hatta portal silahını şöyle yapalım. Aynen, tam bu şekilde yapalım. Minigun'ın burada olsun. Altın elman burada. TNT'leri de böyle ver. Tamam. Bir de burada helikopterimiz var dostlarım. Bu helikopteri de ne için kullanacağız size göstereceğim ama öncesinde bu Blank'i benim buraya getirmem lazım ama hala gelmedi farkındaysanız. Yani o da o kapsülün içine girdiği zaman buraya gelmesi gerekiyor. Ben burada ilk olarak Blank'e bir tane portal tuzağı hazırlayacağım. Yani portal glitch hazırlayacağım. Bu nasıl oluyor? Belki eski izleyicilerim bilir. Şimdi onu göstereceğim size. Hemen bir tane tünel açmam gerekiyor. Blank gelmeden çok hızlı olmam lazım. Blank'in gelmeden bunu halletmem gerekiyor. Abi hızlı ol, aç tüneli. Çabuk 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 çabuk. Aç abi, aç aç aç, tamam harika. Açtık açtık açtık, süper süper süper, açtık, tamam. Şimdi bu tünel dostlarım full buradan, lan ne oluyor oğlum ya? Bak yine bir şeyler oluyor şu an. Tamam harika. Buradan kazmaya devam ediyorum. Kazmaya devam ediyorum. Meşale ver bana abi. Elime meşale ver. Blank burada beni yakalarsa çok kötü olur. O yüzden beni burada yakalamaması gerekiyor. Hızlıca şimdi tüneli açıyorum. Ne yapacağımı size göstereceğim. Portal glitch diye bir şey var dostlarım. Benim eski Codeman videolarımı izleyenler bunu bilirler. Yalnız burada çok büyük sıkıntı. Şöyle yapacağım. Biraz daha böyle taş bir yer olması gerekiyor. Şöyle devam abi, devam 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 devam, hızlı olmam lazım. Ya bak, çakıl bir git şuradan ya. Çakıl çıkıyor önüme, delireceğim ya. Aa, tamam buradan kazmaya devam edelim. Çakıl lütfen önüme çıkmasın, yeter artık. Toprak da önüme çıkmasın artık, yeter ya. Tamam. Burası dışarıya mı çıkıyor? Evet tamam. Burası benim çıkış yerim olacak dostlarım. Burası tam olarak benim çıkış noktam olacak. Buradan kaçacağım. Yukarıda ne oluyor lan? Black mi geldi? Lan ne oluyor oğlum? Bu ne? Ya biz siz eksiktiniz be kardeşim, yürüyün gidin ya. Tamam tamam, hızlı olmam lazım. Şunu elimden bırak abi. Şöyle yapacağım hatta. Şuralara meşale koyalım. Bakın ne yapacağımı izleyin. Buraya bir tane portal açıyorum. Bir de buraya bir tane portal açıyorum ve görmüş olduğunuz gibi yok, olmadı. Yine olmadı. Oğlum niye yapamıyorum bunu? Heh tamam oldu. Eğer şimdi bakın Blank buradan benim üzerime gelmeye çalışırsa bu portala girecek ve buradan çıkacak. Tekrar buraya girecek, buradan çıkacak ve burada bug'da kalacak dostlarım. Direktmen böyle bug'ın içerisinde kalacak. Buradan kurtulamayacak. Ve tam o bug'dayken de ben buraya bir TNT'yi koyacağım ve bu TNT'yi patlatacağım. Amacım bu. Ama Blank'in önce gelmesi gerekiyor. Şu anda portal tuzağımızı hazırladık. Buradan çıkışımız var. Acil çıkışımız. Çünkü direktmen TNT'yi koyup patlattığım zaman kaçmam gerekiyor. Çünkü o TNT çok güçlü bir TNT. Blank nerede, geldi mi? Abi bu adam nerede ya? Niye gelmedi? O mavi kapsülün içine sokmamız gerekiyor onu. Hala gelmemiz şu an çok garip. Planlar suya düşebilir. Her şeyimizi hazırladık. Altın elmalarımız falan var. Bir dakika, bir Catalina'yı arayacağım. Belki Blank'i görmüştür dostlarım. Gördüyse nereye gittiğini falan bana söyleyebilir. Arıyorum. Bir dakika, aç hadi Catalina şu telefonu. Aç hadi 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 aç şu telefonu.
Tam çalıyor. Alo.
Alo?
Catalina, Black nerede şu an tam olarak? Girmesi gerekiyordu kapsülün içine.
Ya bakıyorum ama köyde gözükmüyor şu an etrafta.
Nasıl gözükmüyor ya?
Yok yani.
O zaman garajın içine girdi.
Büyük ihtimalle. Görmüyorum ben.
Hala buraya gelmedi Catalina, delireceğim ben şimdi. Neyse Catalina tamam. Sen etrafa bakmaya devam et. Tamam. Geldi Catalina, geldi, tamam kapat telefonu. Geldi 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 geldi, tamam kapat telefonu. Geldi geldi geldi. Şşt lan buraya bak. Buradayım oğlum, buradayım. Buraya bak, buraya buraya. Gel gel. Gel bakalım şova başlayalım. Gel bakalım Blank efendi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan buradan geçemiyorum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kapat burayı, kapat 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 kapattım tamam, gel hadi hadi gel. Hadi gel buradan gel. Gel. Evet. Gel. Gel. Kaldı, bug'da kaldı. Bug'da kaldı, patlattım patlattım patlattım. Kaç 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 kaç. Bug'da kaldı, patlattım. Patlattım. Öldü mü? Ölmüş olması lazım. Ölmüş olması lazım. Ölmüş olması lazım. Öldü herhalde. Galiba öldü ha. Umarım ölmüştür. Umarım ölmüştür. Bayağı patladı her taraf çünkü. Şunu bir şu kurdu öldürmem lazım. Bu saldırgan birisi çünkü bir şey. Saldırgan bir varlık. Allah'ım lütfen yok olmuş olsun ya. Burada bitirelim bu Blank'in içini ya. Uğraştırmasın bizi resmen. Yani abi nasıl ölmedi hala adam, nasıl ölmedi ya, delireceğim şimdi. Tamam lan Blank, anladığın dilden konuşalım oğlum senin. Prime Boralo'ya bulaşmayacaktın, haberin olsun. Prime Boralo'ya bulaşmayacaktın oğlum. Siz abone olun, like atın, gerisini bana bırakın. Blank 15.45'miş, 15.45'miş. Gene de buradayım lan, buraya bak. Gel gel buradayım. Görmüyorsun kör. Hadi. Minigun'la ölmemesinin imkanı yok. Minigun'la ölmemesinin imkanı yok. Daha birçok taktiğimiz var dostlarım, merak etmeyin. Blank'i bugün yok edeceğiz. Allah. Ya bir şarjör, minigun şarjörü boşalttım. Hani bu kadar ölmemesi nasıl oluyor dostlarım bilmiyorum yani. Geliyor mu? Lan geliyor, yine geliyor ya. Yine geliyor ya. Yine geliyor. Bobby de ortada yok. Planı Bobby'de yapmıştık aslında. İki kişi olsak daha iyi olacaktı ama Bobby Chris'in peşinden gitti ve şu anda bu ortada yok yani, delirmek üzereyim. Geliyor mu? Hadi gel başkan. Hadi gel Black başkan hadi. Bakın şimdi onu suya düşüreceğim dostlarım. Ama onun gelmesi lazım önce. Nerede bu? Nereye kayboldu lan bu? Bir dakika. Ona bir TNT daha fırlatmaya çalışacağım. Belki canı bayağı azalmıştır. Ne biliyoruz ki? Belki canı oldukça azalmıştır. Burada mı? Lan geldi. Lan dur. Gel. Hadi gelsene. Hadi gel, hadi gel lan korkak herif. Gel, ne oldu ha? Ne oldu? Gelsene. Hadi. Ölmüyor, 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 ölmüyor. Daha ne kadar vuracağım, ölmüyor. Lan niye? Ay, yemedi, yemedi, hiç mermi yemedi. Gel Black, buradayım gel. Black kardeş gel bakalım gel. Chris falan yanında yokken neler yapabiliyorsun gel. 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 Let's go. Evet, evet, evet. Hadi, hadi. Hiçbir şey olmuyor abi herife. Herife hiçbir şey olmuyor. Delireceğim, hiçbir şey olmuyor.
Acaba Bora'nın peşinden ben de mi gitsem? Yani ona yardımcı olurdum en azından. Tek kalmaz şu an ama köyde kal diye de çok tembihledi. Ya bir şey olursa buraya ben gidince? Yani köye kokulara bir şey olmasına da izin veremem. Burada kalmam gerekiyor. Of, ne yapacağım ben şimdi ama Bora'ya da yardım etmek istiyorum. Kaldım burada elim kolum bağlı. Bobby!
Bobby, sonunda geldin.
Boralo nereye gitti?
O yaptığınız kapsüle girdi. Blankton'un peşinden gitti. Ya git yanlarında çabuk, yardım et ona.
Tamam Catalina, sen burada kal. Cemile ve diğerlerini koru.
Tamam tamam, Cemile'yi de korurum. Tamam sen hadi git, hızlı git, Bora'nın yanına git. Bu kılıç ne? Magma Slime. Güzel bir kılıçmış aslında ama benim bu kılıca ihtiyacım yok. Yakında çok daha güçlü şeyler yapacağım.
Artık öl artık ya. Nasıl bir şey dostlarım, bu ölmeyen bir varlık yaratmış Chris. Gerçekten bu Blank 1545 efsanesini araştırmak lazım yani, delirmek üzereyim. Ben böyle bir şey görmedim. Bobby geldi. Bobby geldi. Bobby. Bobby geldi. Bobby geldi. Bak bak kim geldi. Bak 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 katilin geldi oğlum, seni öldürecek adam geldi. Seni el hareket yapıyor. El hareket yapıyor. Harikasın Bobby, şimşek çarptır. Şimşek çarptır. Şimşek çarptır. Bobby şimşek çarptır. Devam et. Bobby devam et şimşek çarptırmaya. Devam et. Devam et. Bobby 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 devam et, Bobby devam et, Bobby devam et, Bobby devam et, devam et, devam et, devam et. Ölecek bir şekilde dostlarım artık yani. Bir şekilde ölmesi gerekiyor. Devam et Bobby, şimşek çarptırmaya devam et. Devam et. Mermim bitti, mermim bitti. Tamam aşağı düştü, aşağı düştü. Bobby aşağı düştü, Bobby aşağı düştü. Bobby nereye gidiyorsun? Gel. Bobby gel, sana minigun vereceğim. Bobby gel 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 gel. Bobby gel, sana minigun vereceğim. Bobby Bobby al şunu, al şunu, al al gel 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 gel. Bobby al şunu. Buraya bak oğlum. Bobby al şunu. Al şunu, mermileri de al. Lan mermi kalmamış ki. Allah kahretsin Bobby, mermi kalmamış. Son mermilerimiz, haberin olsun. Son mermilerimiz. Belki ikimiz Blank'i minigunlarla tararsak bir şey olabilir.
Desene, eski günlere geri dönüyoruz.
Aynen öyle. Tam olarak eski günlerdeki gibi Bobby. Tamam, odaklan ve sadece gelmesini bekle Bobby. Odaklan ve sadece gelmesini bekle. Blank illa buraya gelecek. Minigun olmazsa dostlarım başka bir şey deneyeceğiz. O da olmazsa başka bir şey deneyeceğiz. Bu dünyada bir sürü tuzak hazırladık. Bir sürü aletimiz, savaş şeyimiz var. O yüzden de illa bir tane tutacak Bobby. Geliyor. Hazır mısın? Tamam. Sık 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 Bobby, sık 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 sık. Yok abi, iki minigun da işe yaramıyor. Adama hiçbir şey olmuyor. Bu nasıl bir şey ya? Kafayı yiyeceğim. Bobby olmuyor. Minigunla olacak iş değil Bobby, ben sana söyleyeyim.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Dur, ne yapıyorsun? Bobby dur, saldırma, bekle, onu yenemeyeceksin biliyorsun, dur. Bobby bekle. Başka şekilde denememiz lazım. Diğer şeyleri deneyelim, bırak. Ona saldırarak yok edemezsin biliyorsun. Bobby yapma yapma, bir işe yaramayacak, dur. Bobby geliyor. Oh! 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 Öküz. Oha, onu nasıl yaptı ya? Bobby kalk. İyi misin? Hadi gel yürü, gidiyoruz. Yürü yürü yürü. Bu şekilde olmayacak bu iş. Yürü, takip et beni, gidiyoruz. Yok abi, yok yok. Bobby diğer plana geçiyoruz, olmuyor. Yani bir namlulu silah dostlarım, tüfek ya da başka minigun olsa, minigun olsa bile bu adamı yok edemiyorsunuz. Kafasında TNT patlattım, öyle de yok olmadı. Yani hiçbir şekilde yok olmuyor. Diğer plana geçeceğiz. Geliyor mu Bobby? Arkadan geliyor. Koş oğlum koş, helikopter baba, helikopter helikopter. Dostlarım sırada diğer plan var. Sizi şimdi farklı bir yere götüreceğiz. Orada hazırladığımız farklı bir tuzak var ve o tuzağa da düşmezse artık ya da o tuzakla da onu öldüremezsek başka bir yol daha deneyeceğiz. Ama şu anda Bir şey yapmamız gerekiyor. Yani Blank'ten kurtulmadan yine tekrardan normal dünyamıza geri dönmememiz gerekiyor. Bobby hadi gel gel gel, koş. Bobby koş. Blank geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Koyuyorum helikopteri. Atla atla atla, bin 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 bin. Bobby atla, yapıştır. Kaldırıyorum. Allah'ım umarım uçurabilirim. Şu anda bir yere gitmemiz gerekiyor Bobby ile. Uçurabilir miyim bilmiyorum helikopteri ama deneyeceğim. Daha önce uçurdum mu diye sorarsanız çok uçurmadım. Ama inşallah bu sefer uçuracağım ve uçuruyorum. Bobby heyecanlı mısın? İlk defa helikoptere bindirdim seni. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım Boralo, çok.
Ha, aferin sana. Tamam. Şimdi biz sizi bir yere götüreceğiz dostlarım, tamam mı? Bir noktaya gideceğiz. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaza yapıyordum Bobby, kaza yapıyordum, tamam. Tamam, doğru yere gidiyoruz, tamam harikayım. Doğru tarafa doğru gidiyoruz, tamamdır. Şimdi sizi bir yere götürüyoruz dostlarım. Orada hazırladığımız farklı bir tuzak var. O tuzağı orada göreceksiniz. Oraya gittiğimizde de artık Blank'i öldüremezsek bir şey diyeceğim. Bobby, Blank bizi bulabilir mi? Yani konumumuzu saptayabilir mi?
Tahminimce konumumuzu bulur. Bu Blank çok güçsüzdü, ne olmuş buna?
İnşallah. İnşallah. Allah. Dur çarpmayayım, hayır. Tamam tamam tamam, sakin, bir şey yok, bir şey yok, tamam. Arada o kadar süremediğim zamanlarda olabiliyor, normal. Oğlum bu helikopter niye uçmuyor Bobby? Bobby helikoptere bir şey oldu. Tamam iyiyiz iyiyiz, tamam tamam iyiyiz Bobby, bir şey yok bir şey yok, devam ediyorum Bobby, devam ediyorum Bobby, devam ediyorum. Tamam orada görüşelim dostlarım. Şu anda güzel ilerletiyorum helikopteri. Şu anda koordinata doğru gidiyorum. Oraya gittiğimiz zaman tekrardan kaydı açacağız. Şu an dostlarım mekana geldik, mekana geldik de helikopteri nasıl aşağı indireceğim tam olarak bilmiyorum. Bobby ben bunu nasıl yapacağım lan?
K tuşuna bas Boralo.
K tuşuna mı basayım? Basıyorum da inmiyor şu an helikopter. Oğlum bir de ölmeyelim ya. Bak o kadar havalı havalı şeyler yapıyoruz şu anda Bobby. Eski günlerdeki gibi havalı şeyler yapıyoruz ve bu helikopterden inemezsek çok komik olur yani. Tamam tamam, şu an K tuşuna full basıyorum. Siyah duman çıkıyor helikopterden. Her an patlayabilir. Bobby biz ne yapalım biliyor musun? Biraz daha aşağı indiriyorum helikopteri, tamam mı? Aşağı indireceğim. Biz atlayalım, helikopter patlayabilir çünkü. Helikopter patlamadan biz atlayalım Bobby. Ki bu iş böyle olmaz. Bak şu an farklı farklı noktalara gidiyor helikopter. Ben korkmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam Bobby sakiniz. Bobby sakiniz. Bobby indiriyorum aşağı, biraz bekle. Lan çok hızlanıyor bu ya. Nasıl inecek oğlum bu aşağıya? Hayır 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 hayır. Bobby, Bobby suya atla. 3 2 1 atla. Bobby atla. Atla. Helikopter patlayacak, helikopter patlayacak, helikopter patlayacak, helikopter patlayacak. Allah! Helikopter gitti. Helikopter gitti. Olsun Bobby. Tamam helikopter gitsin, boş ver. Tamam mekana geldik dostlarım. Şimdi Blank'i yok etmek için burada farklı bir şey deneyeceğiz. Mekanı kaybettik lan. Neredeydi orası? Heh tamam orada bak, Bobby götürüyor, tamam. Şimdi oraya gideceğiz dostlarım ve burada bir tane katman kayası tuzağı hazırladık. Yani Bobby bir şalter hazırlamıştı öncesinde. Blank buraya geldiği zaman, şalteri çektiği zaman bakın bu bölge tamamen açılacak ve katman kayasından aşağı boşluğa düşüreceğiz Blank'i, yani Void'e. Direktman dünyanın altına düşüreceğiz. Ama onun için Blank'in buraya gelmesini beklememiz gerekiyor. Bobby bana Blank'in kim olduğunu anlat. Yani bu Blank bir oyuncu mu yoksa bot mu? Tam olarak bana bir bilgi vermedin bununla alakalı ve şu anda takipçilerim, Boralo izleyicileri bunu merak ediyorlar. Bu Blank 1545 kim?
Blank bizim eski bir arkadaşımızdı. Chris onu güçlendirmiş ve o da bir 1545 olmuş. Bunu nasıl yaptığı hakkında bir fikrim yok.
Ya ama mantıksız değil mi Bobby? Yani eğer Chris Blank'i güçlendirdiyse niye kendinden daha güçlü bir şey yapsın ki? Mantıken dostlarım Blank 1545 Chris 1545'ten daha güçlü. Yani bunu niye yapabilir ki ya da bunu nasıl yapabilir?
Eğer bir şeyi güçlendirecekse önce kendini güçlendirmez mi Chris?
Belki de birilerinden yardım aldı. Boralo bilmiyorum. Blank her an burada olabilir.
Tamam, o zaman planı hareket ettirelim. Tamam, artık konuşmayalım. Bobby, şalterin oraya geçiyorsun. Blank'i buraya ben götüreceğim, tamam mı? Blank'i buraya ben hareketlendireceğim. Ben burada duracağım dostlarım. Blank buraya geldiği zaman gel lan dövüşelim falan diyeceğim. Eğer birazcık zeki ise gelmez ama zeki değilse buraya girer. Ve girdikten sonra Bobby şalteri çekecek. O şalteri çekmeden önce benim çıkmam lazım. Ben çek diye bağırırım büyük ihtimalle. Ondan sonra da düşürürüz onu aşağıya. Ama Bobby şu şey çok yakın ya. Komut bloğu şalter. Yani Blank bunu görüp şey diyebilir. Aa, bunlar bana bir tuzak hazırlamış. Ben bu beyaz şeyin dairenin içine girmeyeyim diyebilir yani. Yanlış mıyım?
Eğer kendine güveniyorsa bunu demez. 1545 asla tuzaktan korkmaz.
Hadi bakalım, inşallah dediğin gibi olur. Bakalım Blank kendine ne kadar güvenecek. Bayağı uzaklaştık bu arada. En az bir 1000 blok gittik dostlarım. Bakalım Blank gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu merak ediyorum. Hadi abi hadi artık gelecekse gelsin, gelmeyecekse gelmesin ya. Gelecekse gelsin, gelmeyecekse gelmesin ya. Bobby al şunları sen. Al şunları. Sana lazım olur belki. Al al. Al onları. Al onları. Gelecekse gelsin, gelmeyecekse gelmesin. Bu kadar basit. Geliyor Bobby, geliyor, gördüm, geliyor Bobby, geliyor, tamam. Bobby şalteri beklet, bekle. Tamam, onu gaza getirmemiz lazım. Oğlum nasıl takip ediyor lan bizi, bu 1000 kilometre yürüdük ya. Böyle bir şey yok, bu çok güçlü bir şey dostlarım. Blank 1545 belki de şu ana kadar gördüğümüz Mikula'dan sonra en güçlü efsane olabilir. Yüce Usta bunu yenerdi ama Blank, come here my friend, come here. Buraya gel, come here. We gonna fight, okay? We gonna fight. One on one, you and me. Bobby just watch, okay? Come inside bro. Come inside. Gelmez ki içeriye böyle Bobby. Gelmez ki içeriye ya. Böyle içeriye gelmez ki ya bu adam. Come here bro. Come here. You scary, scary red. Red. Fare. Buraya gel hadi gel. Buradayım, bekliyorum, gelsene. Hadi. Hadi gel hadi. Hadi gel savaşalım gel, korkak herif gelsene. Come here Blank. Come here. İçeri gel. Blank içeri gel hadi. Geliyor. Geliyor Bobby geliyor. Bobby çek. Bobby çek. Çekti. Bobby çekti. Allah. Düştü, yes! Bobby başardık lan, düşürdük Bobby, düşürdük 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 düşürdük, yes! Başardık lan Bobby, başardık lan, başardık.
Blank'i galiba öldürdük Boralo.
Tamam artık işte Blank'i öldürdük oğlum, neyse ne. Blank'i dostlarım şu an tamamen öldür... Abi buradan da kurtulmasının artık imkanı yok. Bak bir de yukarıya çıkıyor abi, nasıl oldu, şuraya bak. Kurtulmuş oğlum. Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Yağmur başladı, bir şey oluyor Bobby. En son plana geçelim artık. Bundan artık yani bundan nasıl kurtulabilir bilmiyorum. Adamı boşluğa attık. Bobby geliyor, koş yürü. Bobby geliyor, takip et beni, yürü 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 yürü. Adamı boşluğa attık. Dünyanın altına attık. Oradan bile kurtulmuş. Kafayı yiyeceğim. Ve tırmanarak yukarı geliyor. Nasıl oluyor oğlum bu? Aa geldi Bobby. Geldi. Koş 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 koş, yürü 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 koş. Tamam, artık en son plana geçiyoruz dostlarım. Bu plandan artık kurtulmasının imkanı yok. Bobby gel benimle. Çabuk gel gel gel. Gel aç aç gel gel. Gel Bobby gel gel. Bin motora. Bobby motora bin. Bin. Yürü Bobby, gidiyoruz. Yürü yürü yürü. Yürü. Geliyor mu bu? Bak gelsin dostlarım, takip etsin bizi. Tamam geliyor. Geliyor Bobby. Yardır yardır yürü. Şimdi dostlarım artık bu dünyayı yok edeceğiz. Bu dünyayı yok etmeden önce kendimiz kaçacağız ve Blank'i burada bırakacağız. Amacımız bu olacak. Bunu nasıl yapacağımızı soruyorsanız şimdi bunu size göstereceğiz. Ama onun için biraz yol gitmemiz gerekiyor. Bobby gel benimle. Gel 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 gel, tamam. Bir tane dostlarım TNT var. World Buster TNT diye bir TNT, tamam mı? Bu TNT'yi yaktığınız zaman Oluşturduğunuz tüm dünya havaya uçuyor. Yani tüm dünya havaya uçuyor. Biz de bu TNT'yi aktif edeceğiz. Bakın buradan kurtulma oranımız düşük. Yani ölebiliriz, yok da olabiliriz. Aynı Blank gibi Blank'i burada öldürmeye çalışacağız ama biz de yok olabiliriz. Niye? Çünkü World Buster TNT'yi ateşe verdiğimiz zaman dünya laglanacak. Yani dünya çökecek. Çöktüğü zaman da biz kaçamayabiliriz. Yani öyle bir zamanlama yapmamız gerekiyor ki bu TNT'yi patlatmadan önce hemen TNT'yi patlatıp dünyadan hemen kaçmamız gerekiyor. Bir saniye bile geçmemesi lazım. İşte bu da birazcık zor olacak. Ama bakalım ne olacak? Olacak mı olmayacak mı onu göreceksiniz. Bobby geldik. Tamam, World Buster TNT burada. Yani dünyayı yok eden TNT bu. Bu Minecraft tarihinin en güçlü TNT'si dostlarım. Ve bu TNT bence bize yardımcı olacak. Bobby gel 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 gel. Tamam. Bakın şimdi plan şu. Bizim burada kendi dünyamıza dönmemizi sağlayacak reaktörler var. Bunların üzerine durup sağa tıkladığımız zaman kendi dünyamıza geri dönüyoruz. Ama şöyle bir şey var Bobby işte. Biz Blank buraya geldiği anda bak shelter'i, hatta shelter'i bir dakika alayım şuradan. Shelter'i alayım şuradan. Shelter'i buraya koyayım. Blank geliyor. Bobby Blank geliyor. Tamam. Shelter çekip direktman geçiyoruz, tamam mı? Sen yerinde kal. Ben çekeceğim shelter'i. Yerine geç, yerine geç. Gel bakalım Blank efendi. Artık bundan da kurtuluyorsan sen bir ölümsüzsün demektir. Kaç bak. Bobby geç. Bobby geç. Bobby geç. Bastım. Mavi oluyor, mavi oluyor, mavi oluyor, mavi oluyor, mavi oluyor. Hadi, hadi gitmemiz lazım artık, hadi. Hadi. Geliyor. Kurtulduk lan. Oh be, var ya çok korktum TNT'den biz de etkileneceğiz diye. Tam zamanında girdik Bobby şey kapsülün içine de. Artık bundan da sağ çıkmasının imkanı olmaması gerekiyor. Bakın World Buster TNT dediğiniz şey tüm dünya, yani dünyanın tüm çanklarını patlatan bir şey. Ve biz daha demin kapsüle gittiğimiz dünyayı World Buster TNT'siyle patlattık Bobby. Yani herhalde ölmüştür.
Gidip bir kontrol etmeliyiz Boralo. Belki hala ölmemiş olabilir. Öküzoğlu öküz.
Tamam tamam, sen sakin ol. Tamam hadi gidip bakalım o zaman. Hala TNT patlıyor mudur ki acaba? Yani World Buster TNT aslında oyunu çökerten bir TNT. Mantıken bir 10 saniye içerisinde direktman oyunu çökertmiş olması gerekiyor. Bilmiyorum. Gidip bakmak lazım Bobby. O zaman tekrar giriyoruz. Hadi gel. Gir Bobby gir. Gir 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 gir. Tamam ekran mavileşiyor. Gir gir içine gir biraz daha. Geri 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 gir. Oluyor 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 oluyor. Lan atma beni, dur, oluyordu. Tamam tekrar mavi olacak. Oluyor. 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 Olmuş Bobby, patlamış. Her yer patlamış Bobby. Başardık, patlamış. Her yer patlamış. Buradan da artık kurtulmasının mümkün olduğunu düşünmüyorum. Daha demin World Buster TNT'yi patlattık ve dünyanın geldiği hale bakın. Ama şimdi şöyle bir problemimiz var Bobby. Blank buradan da kurtulmuş olabilir mi?
Kontrol etmeliyiz. Etrafa bakmalıyız.
Gel hadi etrafa bakalım. Aşağıda! Bobby aşağıda! Ne olmuş lan öyle? Bir gelsene aşağıya. Oğlum ne olmuş lan buna? Bobby bu bug'da mı kalmış? Bir şey olmuş buna. Bir dakika. Oha dostlarım, Blank'e baksanıza. Herhalde bug'da gibi bug'da falan kalmış olması lazım. Yani kolu ayrılmış. Patlamadan etkilendiği kesin de kafası böyle böyle sürekli bacağa bak. Kafası ve bacağı böyle böyle git gel yapıyor. Herhalde başarılı olduk Bobby. Yani şu an tam anlayamıyorum ne olduğunu Blank'e ama bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Yani şu an tam olarak burada ne oluyor?
Blank patlamada glitchlenmiş olmalı. Tahminimce onun oyununda hala patlamalar oluyor.
Peki sence bu glitch'ten kurtulabilir mi? Yani bu glitch'ten tekrardan kurtulup tekrar kendini düzeltip kolunu bacağını takıp düzgün düzelip yani bu glitch'ten kurtulma imkanı var mı?
Bu dünyaya girişleri ve çıkışları kapatmalıyız BoraLo. Ardından bu dünyayı silersek burada sonsuza dek kalacaktır.
Tamam, anladım. Bobby'yi duydunuz dostlarım. Eğer bu dünyaya giriş ve çıkışları kapatırsak ve Blank'i burada mahsur bırakırsak Blank buradan asla kurtulamaz. Yani Chris de onu bulamayacağına göre, bu dünyayı bilmediğine göre buradan asla kurtulamayacaktır. Yani galiba görevi başarıyla tamamladık. Uzun bir süredir Bobby ile böyle güzel bir görev planlamamıştık ve böyle güzel bir şekilde bir video yapmamıştık. O yüzden bu videoyu sizlerden rekor bir beğeni bekliyorum. Gerçekten bu aralar izlenmelerimiz ve like'larımız çok düştü. Sizlerin desteğinize ihtiyacımız var Bobby ile. O yüzden de desteklerinizi esirgemeyin. Bu videoya ne kadar like atabiliyorsanız o kadar like atmanızı istiyorum. Beğenilere abanın. Bobby ile Boralo'nun geri dönüşünü kutlayın. Ve arkadaşlarınızı kanalımıza abone edin, onlara da video like attırın. Ve bu videonun gerçekten gücünü gösterelim. Yani bu videoyu çok büyük bir video yapalım. 30 bin, 40 bin, 50 bin like atalım. Bunu yapabileceğinize eminim sizin. Bobby de emin. Yani biz size güveniyoruz. Yapmanız gereken tek bir şey var. Like tuşuna basmak ve abone olmak ve yorum atmak. Yani bunu biz yapamayacaksak, Bloderler yapamayacaksak, efsanevi BoraLo takipçileri bunu yapamayacaksa bunu kimse yapamaz dostlarım. Bobby ile bizim yüzümüzü kara çıkarmayın. Hadi Bobby. Şu dünyayı artık silelim. Gel. Geri dönüyoruz. Şu anda ekran mavileşti. Tamam, geri geldik. Ne yapıyoruz şimdi Bobby?
Kabloları kır BoraLo.
Tamam, kırıyorum. Kabloları kır dedi. Şimdi bunları kırmamız lazım dostlarım. Kabloların hepsini kırıyoruz. Her yeri kırıyorum burada kabloları kırarken. Kazma çok güçlü çünkü. Tamam, bunları kırdım Bobby. Şalterleri devre dışı bırak. Tamam, dünyaya şu anda giriş kapandı. Yani bu dünyaya artık girilmez. Girilmesi imkansız değil mi?
Evet BoraLo.
Tamam, Bobby evet dediyse doğrudur. Okey. Yani şu anda dostlarım görevi tamamladık. Blank'i içeride bıraktık. Dünyaya girişleri kapattık. Ve galiba Blank'ten kurtulduk. Peki Chris'le ne yaptın? En son Chris'in peşinden gitmiştin.
Chris'i yakalayamadım. Kaçtı ama onu bulacağım. Onu keltoş yapacağım.
Yine yakalayamadık öyle mi? Neyse dostlarım, video like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediklerimi hatırlayın. Daha demin söylediklerimi ve gerçekten desteklerinize ihtiyacımız var. Abone olun. BoraLo 2'ye abone olun. Videoya beğeni bırakın. Yorum yapın. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın ve şu anda bana da destek olmak istiyorsanız hem sağda hem de solda çıkan videolara tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Ya sağdaki ya soldaki videoya git, önceki bölümleri de izle ve gerçek bir BoraLo takipçisi olarak hikayeyi sonuna kadar anla. Kendine iyi bak, seni çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.